Honda lansmanında tanıtılan 650 serilerinde yer alan yeni motorlarını çoktan görmüşsünüzdür diye düşünüyorum. Yeni falan diyorum ama sadece eski kasasında beğenilmeyen kuyruk ve ekran güncellemeleri gelmişti. Ve bu videonun başlığında da yer alan E-Clutch teknolojisi. Şimdi uzun uzun debriyajın icadından başlamak istemiyorum. Kısaca debriyajı kullanmadan vites atabileceğiniz, vitesteyken dursanız da stop etmeyecek, debriyajı otomatikleştiren bir teknoloji bu. Bakın arkadaşlar, bu motor her ne kadar agresif gözükse de 4 silindir olsa da 95 beygir güç üretse de 63 Nm'lik düşük bir tork değerine sahip. Rakiplerinden ki kim olabilir mesela R7. Performans anlamında daha önde ve fiyat olarak daha makul diyebiliriz. İkisi de Japon ürünüyken sadece 4 silindirli olmasıyla ciddi bir fiyat farkını öne sürüyor. Peki bu fiyat daha makul bir seviyeye getirilebilir miydi? Bu özellik opsiyon olarak sunulmalıydı. Fiyatı R7 seviyelerine çekilmeli ve bu şekilde kafa karışıklığı olmadan 4 silindir ve bu segmentte bir motor almak isteyenlerin ilk tercihi olabilirdi.